Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben EmirTutar. Bugün sizlerle birlikte yasaklanmış oyuncaklara bakacağız. Ve bugün bana çok fazla like gelmedi. Çünkü bugün cuma. Siz belki bunu başka bir gün izlersiniz ama bu arada cumanız hayırlı olsun. Şimdi ilk oyuncağımız Huggy Wuggy. Ee, bence bu şey yasaklanması doğru mu olmuş? Bence çok da doğru olmamış ama yani bazı çocuklara korkunç gelebilir ama hiç korkunç değil bana göre. Ama siz bilirsiniz. Sıradaki oyuncağa geçelim. Hop. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız bu. Barbie'ler. Bunlar neden şeyi he he bu uçan oyuncak işte. Bunların yasaklanma sebebi bence güzel. Çünkü bak uçuyor mesela, yüzüne falan gelebilir yani. Böyle bu dönüyor dönüyor uçuyor. Şöyle dönüyor dönüyor uçuyor. Gözüne falan gelir. O yüzden birazcık sıkıntı olur. Yani bence doğru. Gözüne falan gelir hem mesela yani. Her yere gelebilir. Sıradaki oyuncağa geçelim. Geç. Sıradaki oyuncağımız bu tavuk. Bu tavuk öttürünce öttür ötüyor bu tavuk. Böyle bastırıyor şöyle. Ötüyor. İşte yani bence şunun görünüşü birazcık sıkıntı. Hem sesi ne ya öyle, ben sesini gördüm. Bazıları biliyordur. Sıradaki oyuncağa geçelim. Geç. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız bu. Tabii hepiniz inanacak buna, değil mi? Bu her yerde çıkıyor biliyorum. Ama yalan bu. Abi öyle bir şey niye yapılsın hem? Yani bana göre yalan. Yani inanlar in, inanmak isteyenler inanabilir. Bu arada ne videolar gelmesini istiyorsanız o videoları yapacağım. Bu yalan bu arada. Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Hop geç. Sıradaki oyuncağımız bu. Bana bu yasaklanması gerekiyor gibi gelmedi. Ama tabii bilmem çocuklar buna ne yapıyor. Ama yani ucuna sivri bir şeyler koyuyorlar herhalde. Ama öyle jileti de nereden bulacaklar? Aslında belki de olabilir. Yani bilmem.
Bence bu yasak. Belki de öyle olmuş olabilir. Ben bilmiyorum yani. Neyse, sıradaki oyuncağa geçelim. Çok uzatmayalım. Hop geç. Evet, sıradaki oyuncağımız bu. Birçoğunuz biliyordur bunu. Böyle şekil şukullar yapıyorsunuz. Bunun sebebi şu galiba. Böyle onun küçük parçaları var ya, boğaz nefes boşluğuna kaçabilir. Ama Türkiye'de satılıyor bu. Yani ben hala görüyorum bazen. Ama bayağı da yok ya. Eskiden vardı, şu an yok. Hemen uzatmadan sıradaki oyuncağımıza geçelim. Hop. Sıradaki oyuncağımız bu. Herhalde bu böyle ne ama bilmiyorum. Ben bunun bir videosunu izlemiştim. Onlar doğru söylüyorsa. Böyle bir burada radyoaktif mad- madde falan var herhalde. Öyle ama doğru söylüyorlarsa. Ve bu arada ben size bir şey göstereceğim. Bekle. Bu arada bu oyuncak yani küçük çocukların boğazına kaçar diye öyle. Yani siz de hemen şey yapmayın. Bu oyuncak küçük çocukların boğazına kaçar. Mesela ben bunu yutar mıyım? Yutmam abi. Niye yutayım? Mesela sıradaki oyuncağımıza geçelim. Hop. Sıradaki oyuncağımız bu. Bu topu at, fırlatıyoruz herhalde bir şeyle. Ama yani fırlatılması tabi bu göze falan gelebilir. Gerçi bu <laughs> eskilerde vardır belki. Yani bilmem. Ama bana şu topların ağırlığına göre yani öyle pimpon topu gibi bir şeyse çok fazla şey değil ama böyle sert bir şeyse o zaman sıkıntı olabilir. Ama şu ne? Onu anlayamadım. Neyse, sıradaki oyuncağımıza geçelim. Geçelim mi? Hop. Abi yasaklanan oyuncaklar dedim. Ne çıktı? Bu ne ya? Hüs Hüseyin Mucit mi? Bu kim? Bence yasak. Niye yasaklanıyor? Normal oyuncak işte. Burada da saçma sapan şeyler çıkıyor. Hop. Sıradaki oyuncağa geç. Sıradaki oyuncağımız bu. Bu bizde var. Yani bence çok fazla şey değil. Bu kadar da yasaklanması gerekmiyor yani. Şurası kapanıyor böyle. Açılınca da bu bebek çıkıyor. Yani belki bazı çocuklar için psikoloji durumu var ama bana göre çok fazla değil. Ben de bunların bayasına inanmıyorum zaten. İnananlar inanabilir. Bakın kötü yorumlar da gelmesin. İnananlar inansın ama ben pek inanmıyorum.
Ee, şimdi ben bir bakayım daha oyuncak kaldı. Ve en son oyuncağımız da bu. Bu oyuncak değil, kumbara. Paraya koyuyorsunuz, şey yapıyor. Bazı çocukların saçı buna dolanıyormuş. Veya parmağı oluyormuş ama parmağı bence acıtmaz. Ve bunların YouTube, bu arada YouTube bu tane yani bu duyduğunuzun yüzde doksanı yalan. Söyleyeyim ben size yani. Şimdi ben bunları duydum. Duyarak yapıyorum şu an. Yani o yüzden de siz de pek inanmayın. Ben duydum yani. Her duyduğunuz gerçek değildir. Neyse, daha fazla konuşmayayım. Video uzuyor. Ve arkadaşlar bu kadar ve bir tane daha oyuncak var mıydı? Bir bak. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda çok fazla oyuncak baktık. Aşırı da fazla bakmadık. Bunların çoğu yalan. Gerçekten söyleyeyim size. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.